Sörloth sağında, ona döndü. Sörloth sokuldu. Sörloth sıyrıldı. Sörloth gol pozisyonu. Sörloth! Sörloth yine sahnede. 34. dakika.
Sörloth geldi. Sörloth ve gol! Alexander Sörloth!
Nwakaeme topu aldı. Girdi içeriye. Yaptı ortayı, gol pozisyonu ve top ağlarda.
Sturridge. Ortası kale ağzına doğru. Bir kafa ve gol! Sörloth golü. 1-1 yaptı durumu.
Sturridge mükemmel bir pas Sörloth'a. Sörloth karşı karşıya. Sörloth!
Yusuf yapıyor ortasını. Kale sahasına. Kafa gol! Gol!
Şimdi topla buluşan futbolcu Sörloth. Yalçın'dan sıyrıldı. Sörloth ceza sahasına girdi karşı karşıya. Sörloth vuruyor ve Trabzonspor 1-0 öne geçiyor.
Yaptı ortayı uzak bölgeye doğru. Bir kafa, top ağlarda gol! Sörloth attı. 50. dakika Sörloth.
Arkadaşlarına baktı. Sörloth'un koşusunu gördü. Sörloth ceza sahasında. Sörloth vurdu ve gol! Sörloth! Henüz 3. dakika.
İçeride Sörloth var. Sturridge de girdi. Orta, kafa ve gol!
Savunma arkasına yine koşu. Sörloth ceza alana girecek. Sörloth içeride döndü. Yine gol pozisyonu. Şut, gol! Alexander Sörloth attı. Sosa. Sörloth'a. Sörloth ceza alanında. Sörloth! 6-2 Sörloth.
Sörloth ortaya yöneldi. Ceza sahası içi. Sörloth kontrol. Gol! Gol Sörloth! Gol Sörloth! Alexander Sörloth!
Sosa döndü sağ tarafa. Yerden bir top. Gol pozisyonu ve gol! Alexander Sörloth!
Sokuluyor ceza alanına. Sörloth içeride. Kaleye baktı, vurdu, gol attı. Sörloth attı. Sörloth 5. dakika. Sokuluyor ceza alanına. Baktı arkadaşlarına. Orta, gol pozisyonu, gol! Top ağlarda 90+1'de.
Uzun bir taç geliyor. Seken top ceza alanı içi. Sörloth vurdu ve gol! Sörloth vurdu ve gol!
Alexander Sörloth döndü yüzünü kaleye. Sörloth süratli. Sörloth içeride. Sörloth, Sörloth! Son söz Sörloth'tan.
Ona doğru çıkardı. Ertuğrul kalesini terk etti. Sörloth, Ertuğrul kale boş. Sörloth baktı kaleye. Aşırttı ve nefis bir gol! Geldi topa doğru. Alexander Sörloth vurdu, köşeden ağlara yolladı. Trabzonspor bir kez daha öne geçti.
Ceza sahası içi. Pereira. Pereira bekledi, pasını çıkardı. Sörloth! Sörloth!